Sayın Sait Dede'nin. Sayın Dede buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, görüşülmekte olan Orman Kanun Teklifi'nin birinci maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bugün birçok kentte halklarımız demokrasiye, barışa ve eşitliğe olan özlemini Nevruz meydanlarında inerek haykırmaktadırlar. Bu vesileyle tüm halklarımızın Nevruz Bayramı'nı kutluyorum, Nevruz Piroz be diyorum. Sayın Başkan, altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen depremde tarihin en büyük felaketiyle karşı karşıya bırakıldık. Yaşatılan trajedi ve acı hep hafızalarımızda tazeliğini koruyarak duracaktır. A K P iktidarının bilimi dikkate almadan iktidarı boyunca uyguladığı politikalar bize acı kayıplar olarak geri dönmektedir. Depremde yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diyorum, hepsini saygıyla anıyoruz. Sayın milletvekilleri, depremler ayrıca bölgedeki üretimi de olumsuz etkileyerek ekonomik kayıplara neden olmuştur. <clears throat> Bunlardan en çok etkilenenlerin başında da tarımsal üretim gelmektedir. Fakat depremin tarımsal üretimi ne düzeyde olumsuz etkilediği ve ne kadar üretim kaybı olduğu tespiti dahi yapılmamıştır. Kanun teklifinde ormanlık alanlar için getirilen düzenlemeler çözüm olmaktan çok uzaktır. Yine görüşülmekte olan birinci maddede kenevir üretimine ilişkin yapılmak istenen düzenleme halkların öncelikli sorunları arasında değildir. İnsanlarımız halen evlerine girememekte, halen sokaklarda kalmaktadır. Tüm bu olumsuzluklar yetmezmiş gibi yakın zamanda sel felaketiyle de mücadele etmek zorunda kaldılar. A K P iktidarı halklara felaketi yaşatmıştır ve yaşatmaya da devam etmektedir. Neyse ki yakın zamanda gerçekleştirecek olan genel seçimlerde A K P iktidarı seçmenler tarafından sandıkta siyaseten mahkum edilecektir. Çünkü bu yaşanılanın tek sorumlusu bu rejimdir. Sayın Başkan, Türkiye'de ormanlık alanlarımızın giderek azaldığı ger- gerçeğiyle karşı karşıyayız. Seçim bölgem olan Hakkari eskiden ormanlık alanlara sahipti. Özellikle Şemdinli bölgesi gür orman örtüsüyle Hakkari'nin akciğeriydi. Ancak ne yazık ki uygulanan savaş politikaları sonucu ormanlık alanlar yok edildi ve yemyeşil coğrafya kuraklaştırıldı. Şimdi bu bölgede çıkan yangınlara baktığımızda yangınların yoğunluklu olarak karakol veya üst bölgelerin çevrelerinde veya civarında olduğunu görüyoruz. Bu da halk arasında çıkan yangınların karakolların görüş mesafesini artırmak için yapıldığı duygusunu oluşturmuştur. Çıkan veya çıkarılan yangınlarla müdahale edilmesine bile izin verilmemekte, yangının kendiliğinden sönmesi beklenilmektedir. Son, sonuç olarak bugün başta Derecik Çukurca ilçemiz olmak üzere Şemdinli ve Hakkari'deki ormanlar yok olmuştur. Burada isterdik ki iktidar bu yangınlara ilişkin bir çalışma yürütsün ya da yok olan ormanlık arazilerinin tekrar iyileştirilmesi için bir politika geliştirsin. Ama maalesef yirmi yıldır bu ülke gerçeğinden ziyade bir avuç insanın önceliği ve rahatı halkların önceliğinden, insanca yaşama hakkından üstün tutuldu.
Bakın altı Şubat felaketinden sonra bilim insanları başta Hakkari ve Bingöl illeri olmak üzere birçok yerde yakın zamanda bir deprem riski olduğu bilgisini kamuoyuyla paylaştılar. Seçim bölgem olan Hakkari'de yurttaşlarımız endişeli çünkü tüm bilimsel veriler bir deprem yaşanacağını işaret ediyor. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Türkiye Diri Fay haritasına göre Türkiye'de beş nokta beş ve üzeri büyüklükte deprem üretebilecek dört yüz seksen beş diri fay hattı bulunmaktadır. Bu diri fay hattı üzerinde kırk iki il ve yüz on ilçe bulunmaktadır. Bilim insanları diri fay hatları üzerinde yer alan Hakkari'de büyük bir deprem beklediklerini, bu kapsamda, kapsamda önlemlerin bir an önce alınması gerektiğini belirtmektedirler. Bilim insanları tarafından gelecekte olacağı söylenen depreme ilişkin bölgede ne gibi tedbirlerin alındığı üzerinde durulması ve araştırılması gereken en önemli konudur. Daha henüz bir felaket yaşadık ve üstelik yıllarca hafızamızdan silinmeyecek bir felaket. Bu gerçeklik karşısında A K P iktidarının ne yaptığı, hangi önlemleri aldığı konusunda bir bilgimiz bulunmamaktadır. İşte TOKİ yapacağız diyorlar. Peki ya Hakkari, burayla ilgili ne yapıyorsunuz? Bakanlıklar düzeyinde hangi çalışmalar yapıyorsunuz? Nasıl bir programınız var? Bakın tüm kurumlar bir kara kutu. Denetim yok. Kimin ne yaptığı ya da yapmadığı bilinmiyor. Ama seçimden sonra Pandora'nın kutusu açılacak ve tüm gerçeklikler ortalığa saçılacak ve bundan da asla kaçış olmayacak. Bilindiği gibi deprem riski olan yerlerde belediyelere de önemli görevler düşmektedir. Hakkari ve Yüksekova ilçelerine ait belediyeler kayyum atanarak halkın iradesi gasp edilmiştir zaten. Şimdi bu belediyeler depremle ilgili bir hazırlık yapıyor mu ya da yapıyorsa nasıl bir hazırlık yapıyor onu da bilmiyoruz. Araştırma önergeleri reddediliyor, soru, soru önergeleri cevapsız bırakılıyor. Burada
Tamamlayın isterseniz.
tamamlıyorum. Halkımız Hakkari'de depremle ilgili bir cevap bekliyor. Denetim yapılıyor mu? Yapı denetimleri, herhangi bir önlem alınmış mı? Şehrinde bir değişiklik meydana gelecek mi? Hakkari'ye giden tek bir yol mevcut. Olası bir depremde bu yol kapanırsa nasıl ulaşım sağlanacak? Tüm bu soruları halkımız bekliyor ve iktidardan da cevap bekliyoruz. Hakkari ile ilgili, depremle ilgili nasıl bir çalışma yapıyorsunuz? Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.